Ne diyeyim?
Ama yiyeceğimiz yemeğin ismi.
Ben var sana ana yemek ismini sormak. Neyi diyeceğini bile.
Yes of, evet.
Beef stroganoff.
Bir, bir sıranoz.
Bir sıra olsun, iki sıra olsun. Dilek sendeyiz.
Biz stranagos.
Bir stroganoff.
Beef stroganoff.
Beef stranoff.
Stroganoff.
Tamam. Beef stranoff.
Ben bunu diyemem.
E, olmuyor Zuhal
Olmuyor.
Beef stroganoff.
Hanım.
Rus'la şey Polonya karışımı bir şey oluyor sizinki.
Olmuyor. Olmuyor. Yani bu.
Ben çözdüm. Beef, beef stroganoff.
Çözdün. Ya Allah aşkına sevgili Enes. Niye böyle kimsenin söyleyemediği antin kuntin yemekler seçiyorsunuz?
Daha isimleri telaffuz edemiyorlar. Nasıl
Edemiyoruz,
E
yorumlayacaklar
evet.
edemiyorlar.
acaba?
Biz Vanca Erzurumca karıştırıyoruz.
Kolay mı beef stroganoff? Sert sessizler yan yana ya, arada kaynaştırma yok, sesler yok.
Ya sadece isi, şey isminde bir sıkıntı var. Zaten bizim Türk yemeği şey e, sebze çorbası.
Türk yemeği mi?
Sadece bir makarna var.
O beef stroganoff değil, o minestrone.
Ha, minestrone.
Minestrone.
Minestrone sebze çorbasına
Ne?
Minestrone.
benziyor.
Minestrone.
Minestrone.
De.
Minestrone, minestrone. Makarnasını koydun değil mi?
Evet.
Bir yarışmacı makarnasını koymadı diye eksik menüye girmişti. E tabi bu makarna.
Aa. Şimdi ben içlerine tek tek bakacağım.
Koydum tabii ki de.
Şimdi ameliyat sırası.
Aa, makarna çorbası.
Şimdi te, am
Makarna çorbası mı? Dur içme ha.
Evet.
yok, yok ameliyat edeceğim.
Bekliyoruz. Çorbanın neyini edeceksin? Kesip biçebileceğim bir şey yok burada.
Bakacağım tek tek. Yok şey içlerine bakacağım. Tam e, e, anlamında bütün sebze var mı yok mu?
İçen var mı? Bilen, denk gelen ya da araştıran?
Araştırdık.
Tamam.
İnternetten tek tek baktık.
Tamam.
Şu an içerisindeki malzeme eksik mi değil mi ona tek tek bakacağım.
Sebzelerle ve bir makarna ile.
Ben de
Evet.
O zaman ben şöyle bir o zaman hemen cevap vermem lazım.
araştırdım.
Tabii.
Bu reçetesi açık. Mevsim, ha mevsimi neyse o zaman ondan konur içine bu.
Evet.
Tamam, ben tek tek inceleyeceğim.
Ona göre şey yap yani.
Tavuk suyu
Aynen.
Unutma.
Pırafa, pırasaydı,
kullandınız mı?
Tavuk suyunu ben direkt haşlayarak koydum.
kerevizdi.
Tamam.
Tamam.
Hazır da almadım.
Bravo. İyi bak, tavuk suyunu hazır da alabilirdi veya e, tavuk bulyon da koyabilirdi. Bunları görmedik mi?
O zaman.
Gördük.
Zuhal Hanım bu kadar sebzenin başlayıp ortadan sonlandırdığı bir menüde bir tavuğu da haşlasın lütfen. Çünkü kaç gündür olmuş menülere sırf isimleri Türk diye yorum yapmayıp düşük puanlar veriyor. Bugün isminin
Düşük puanlar mı?
Kim? Enes mi düşük?
düşük düşük
Enes mi de düşük puanlar
Yok ben kesinlikle
Enes mi?
veriyor?
Yok artık
Ümmühan.
kendi adıma konuşuyorum.
ya.
Kendi adıma
Yedi verdi,
Siz neyin,
konuşuyorum.
sekiz verdi.
neyden bahsediyorsunuz?
Sana da yedi verdi.
yedi verdi size de.
En
Evet.
En yüksek puanları
hakkaniyetli benim
Yani
bu çocuk verdi.
ya. En
Evet.
Benim hak, et, hak ettiğim puanı
hakkaniyetli.
Verdi bu çocuk be.
vermedi.
Artık yiyelim mi yemeği?
Size yedi verdim Ümmühan Hanım.
Tabii ki buyurun lütfen.
Olmamış menüye sekiz verdi.
Bir şey söyleyeceğim. Enes'in en düşük puanı altı diyorlar bak.
Evet, onu da bana verdi.
Dört verenlere söylesen.
Ben bile bu kadar konuşmadım. Sana ne oluyor?
Ümmühan yanlış bir tespit oldu. Neyse artık biz çorbalarımızı içelim.
evet.
Bakalım.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Eline sağlık Enes. Evet. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İçine hangi sebzeleri koydun? Pırasa, kereviz, patates.
Kereviz var. Ee, patates koyduk, havuç koyduk, kabak koyduk.
Tamam.
Ee, pırasa koymadım.
Tamam, olabilir.
Hmm, bu kadar. Makarnasını ekledik.
Tamam.
Zeytinyağında soğan ve sarımsağını kavurduk.
Okey.
Ee, tavuk suyunu özellikle haşladım.
Tamam.
Haşlayıp ekledim. Tuzunu koydum, bitirdim.
Peki.
Tuzunu koymamışsın. Resmen doldurmuşsun.
Doldurmuşsun.
Tavuğu haşlarken tuz kullandın mı?
Evet.
Hani lezzetli olur, yağını daha iyi bırakır ya.
Tavuğu, evet tavuğu haşlarken biraz kullandım.
Biliyorsundur sen gerçi ama.
Evet, çok.
Sonra çorbaya da ilave ekledin.
Biraz ekledim, çok eklemedim yani.
Tuz
Biraz değil, çok olmuş.
Ne?
komasına girdim şu an gerçekten.
Ne? Tuz komasına mı girdin?
Evet, kesinlikle öyle. Bayağı bir tuzlu olmuş.
Ya Allah aşkına ya.
Lütfen, gerçekten çok tuzlu olmuş.
Vallahi da geldiğinden beri bir bismillah ya. Bir kaşık aldın daha.
Bir kaşık değil, iki kaşık aldım. Artık daha fazla yiyemeyecek.
Biz ne kadar koydun tuz? Hatırlıyor musun?
Biraz koydum.
O dakikaları.
Ne kadar?
Biraz koydum derken bunun bir reçetesi
Yani biraz koydum. Biraz.
Şimdi ben bu ifadeden, bu sıfatül eşkalden, o
yok mu?
Hayır
birazdan
O bile
hayır.
farklı bir
emin değil.
Hayır.
gürbüz.
Zuhal Hanım, tuz konusunda Enes'i uyardım.
Ne oldu?
Göz kararı ölçüyü rahat ayarlasınlar diye tuzu küçük kaselere koyuyoruz. Yarısını çorbaya boşalttı Zuhal Hanım.
Oo, belli oluyor zaten dediğim gibi.
Ama çok tuzlu.
Çok tuzlu.
Kesinlikle çok tuzlu Enes.
İyi.
Çok
Onun dışında peki Nuray, sebzeleri falan,
Yani
Sebzeleri gayet iyi haşlanmış, gayet güzel.
lezzeti, doğranması, lezzeti.
Doğranması.
Genel bir başka yorum yapacak olursak hani.
Yok, genel olarak iyi. Tuzlu olmasaydı benden geçerli bir not alabilirdi.
Ben şey sormak istiyorum Enes Bey.
Maalesef.
Bu çorbanın hani e, asıl buna lezzet vereni pırasa ya, soğan kokusu, tadı, lezzeti. Niye pırasa kullanmadınız mesela?
Pırasa mı?
Evet.
Hayır, pırasayla alakası yok. Niye?
Nasıl alaka?
Bu, bu kişinin buna pırasa konulmuyor mu? Bunun pırasa her mevsim var, bulmak istersiniz.
Mevsim mi pırasanın?
Eğer bu çorbayı yapıyorsanız, bu riski alıyorsanız o pırasayı koyacaksınız.
Ya reçetesi açık ya.
Zaten bunu o lezzeti veren pırasanın soğanının lezzetidir. Anlatabiliyor muyum? Yeşil kısmı da değil. Beyaz kısmı.
Bakayım sen neler yapacaksın yarın, ben de seni...
Hayır, siz önce bence benim bu, yani şu an size soruyorum ya, buna bir cevap verin.
Evet.
O kadar kendinize güvenerek bu çorbayı getirdiniz ya önümüze.
Yani pıra... Evet.
Neden pırasa yok? Havuç, patates, kabağı haşlayıp ben diyorsunuz.
Yani şimdi...
Bir kere zaten bol bol makarna koymuşsunuz. Sebzesi çok az.
Evet.
Bol bol koymadım ya.
Buna az makarna konulur.
Bol bol hayır.
Benimkinde çok fazla.
Ee, sadece isimlerini telaffuz edemiyoruz. Yani siz bizi bahçede gördünüz. Bahçıvan sandınız galiba. Ee, çok ben vakıfım zaten bu çorbaya. Kendim de evde yapıyorum. Bir şey değil yani. Sebzeleri tavuk suyuyla haşla, pişir, koy, ye. Ama bu kadar.
Kereviz de var ya içinde, onu hissetmedin mi? Hani kereviz, pırasa hepsi karışsın mı yani? Kereviz de koyduk içine.
Ama siz bu çorbayı getiriyorsunuz. Zaten olması gerekiyor. Pırasa olması gereken bir sebze. Bir, ikincisi bu kadar makarna konmaz buna.
Peki onun dışında lezzeti?
Tuzlu.
Tuzlu.
Lezzetini alamıyorum Enes.
Hasan?
yani tuzlu tuz oranı biraz düşük olsaydı çok daha lezzetli olacağını eminim
Bence de.
Başka bir yere gidermiş.
yani.
Bence de.
Yani başka yere kesinlikle giderdi.
Çok başka yere gidermiş. Çünkü biz de bunu şu an yeni öğrendik. Hani bir akademi öğrencisi olarak.
Ha siz yapıyor musunuz? Evet.
Evet, biz bunu en son hafta bunu yaptık. Bunun içerisindeki en önemli özelliği aslında börülce. Kuru börülcenin haşlanıp koyulması.
O da yok, evet.
Başka bir lezzete götürüyor Zuhal Hanım.
Kesinlikle hiçbir şey yok.
Makarna içinde varla yok arası böyle. O atılması gereken bir şey. Hani makarna atılmasa da olabiliyor ama olması gereken bir şey. Görselde birkaç tane makarna.
Bence eksiklik var. Çorba çorbalıktan çıkmış, Enes usulü çorba olmuş.
Reçetedeki gibi değil.
Sen çorbaya yorum yapmıyorsun ki, her şeyi beni sıkıştırıyorsun araya yani.
E bu olması ya
Keşke
Karışık
olmamış.
güzel şöyle anam babam bir
Enes, şöyle Enes, Enes
Öyle.
mercimekle gelseydin Enes
usulü. Ne
Mercimek
Bey.
benle
Enes Bey.
mi?
derdin ne?
O şekilde.
Ama siz şeflik okudunuz falan ya, o yüzden.
Bunun yanında
Efendim?
Online
Şeflik okumadım ben.
Ha, yarıda mı
pandemi zamanı aşçılık.
Pandemi zamanına denk geldi.
bırakmıştınız?
Yo, ben kendim yapa yapa alaylıyım.
Bitirdiniz mi yani okulu?
Bitirmedim.
E belli niye bitir e belli niye
Bitirmek istemedim.
Bitirememişsiniz.
bitiremediniz, belli belli.
niye istemediğiniz belli.
Yemekte yarıda kalmış.
Belli belli.
İyi ki bitirmemişsiniz.
Pandemi vardı, sağlığımı düşündüm o zamanlar.
E bizim de sağlığımızı düşünseydiniz keşke.
Evet, çok haklısınız.
Ha.
Evet, tuzu doldurmuşsunuz.
Değil mi yani? Tansiyonu olan var aramızda yaş itibariyle.
Aynen.
Yaşlı olanlar var
Aa.
Hasan amca, Hasan amca ne diyorlar?
diyorsunuz, aşk olsun. Yani var ya, ben sizden daha gencim.
Sahibi var.
Ama
Tabii ki.
Yani torunum
şimdi torunun var ya, ondan
Torunum var ya o bakıma.
var. Aa, torun, torunum, torunum
saygıdan mütevellit.
Evet, keşke düşünseydin.
başka.
Tansiyonu falan yok değil mi bu arada?
Enes Bey.
Yo yo, çok
Allah korusun.
Olmamış.
şükür, çok şükür.
Olmamış. Ha, yorum.
Peki eline sağlık Enes, teşekkür ediyoruz. Ama eleştirilere katılıyorum üzülerek.
Çorbası olmamıştı. İncelediğimiz, araştırdığımız, hani ismi gerçekten ilginçti ama çorba ortada yoktu.
Çorba çok vasattı. Çok tuzluydu. İçerisindeki makarnalar dans ediyordu.
Çorba inanılmaz tuzluydu. Zaten iki kaşıktan sonra bıraktık. Özellikle o tuzu net alalım diye. Dudaklarıma bile işlemişti o tuz.
Makarna bunda gerçekten de bir çeşni, yani ufak çok az bir avuç konulur.
Evet, benim çorbama benzemiş. Benim çorbaya çorba değil böyle böyle diyorlardı ya.
O da suyu ağırlaştırmak için yani suyunu hani biraz daha ağırlaşsın, helimleşsin.
O da işte nişastasıyla şuyla buyla bir şey katkıda. Efendim
Aslında ben tuzunun çok fazla olduğunu söylemiştim Zuhal Hanım. Ama dilini yaktığı için anlayamadı.
sen dilini mi yaktın?
Tuzu çok fazla.
Dilim yandı gerçekten.
Nerede yandı?
E, çorbanın tadına bakacağım diye. Ve sonrasında ben asla tat alamadım. Bakamadım yani tuzuna.
Kaynarken daldırdın kaşığı.
Kaynarken dağılırdım evet maalesef.
Geçmiş olsun. Dil gitti yani.
Teşekkür ederim. Cidden yanıyor.
Sadece dil mi Zuhal Hanım?
Aa!
Markette sosları düşürdü.
Enes yıkmış geçmişin.
Sonra bizim soyucağı kırdı.
Enes buraya niye geldi acaba?
Aa Enes, faturayı yollayın Enes'e, zarar, ziyan.
Enes sen buraya niye geldin gerçekten? Full, full time zarar vermişsin.
Yani başınıza bazı şeyler gelmiş olabilir evet. Sen...
Geçmiş olsun. Hem bize hem sana.
Enes'i Enes dilin yanması çok bir şey kaybettirmemiş. Zaten normal doğru bir yorum yapamıyorsun. O yüzden çok bir şey kaybetmezsin bence.
O kadar puan almışsın, sen de konuşuyorsun ya, helal olsun.
Tansiyon çıktı galiba
Gerçekten.
Şey Ümmühan Hanım, ben size bir şey sormak istiyorum.
biraz.
Bu kadar <laughs> yorum yapıyorsunuz ya Enes Bey.
Ya gerçekten.
Siz dünkü çorbayı da beğenmediniz. O da tuzsuzdu. Bugün bu tuzlu. Siz nasıl bir şey istiyorsunuz?
Çorbayı beğenmediğimi söylemedim.
Kıyaslamaya gidersek bu çorba mı Hasan Bey'in çorbası mı? Hasan Bey'in çorbası ara böyle açık ara fark atardı ve siz o çorbayı bile beğenmediniz.
Bir müsaade edin Dilek Hanım. Sorduğunuz soruya cevap verirseniz o zaman ismimi telaffuz etmenizin bir manası kalmıyor.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.